Arkadaşlar herkese selam. Videomuza hoş geldiniz. Bu videoda klan kurdum, bir türlü geliştiremiyorum. Klanım level atlamıyor. Nasıl hızlıca klanımı kasabilirim gibi soruları ayrıntılarıyla açıklayacağım. Lütfen anlattıklarımı dikkatlice dinleyin ve uygulayın.
Say it like that.
Şimdi öncelikle benim de bir takım hatalarım oldu. Ben bu klanı yaklaşık 10 ay önce kurmuştum ve ancak seviye 8 yapabildik gördüğünüz gibi. Bu taktikleri uygulasaydım şu anda seviye 11 klana sahip olabilirdik. Abi öncelikle şu klan enerjisi var ya, hani klasik klan seçiyorsunuz. Senin topladığın enerjinin klana kazandırdığı TP ile hiçbir alakası yok abi. Tamam, o da biraz bağlantılı ama şu yukarıda gördüğünüz TP barı var ya, klanın XP barı. O kesinlikle klan enerjisi kastığınızda yükselmiyor arkadaşlar. Hani bunu da bu şekilde görebiliriz. Şu kısımda sezonluk enerji ve haftalık enerji yazıyor. Bizim klanın bu haftaki enerjisi, yani pazartesiden itibaren kastığı enerji 147.891. Yani abi bu onunla bağlantılı olsaydı şu XP barı bizim o zaman hani klan seviye 8'i 3 gün önce oldu. 147.000 yükselmek zorundaydı. Yani bir an önce bir seviye 9 olurdu. Buradaki XP'yi yükseltmek için tek ayrıntı arkadaşlar. Burada da diyor ki bak, klan seviyeleri. Klan üyeleri herhangi bir modda maç tamamladığında klan seviyesini yükseltmek için kullanılan klan TP kazanılır. Yani senin TP kazanman lazım abi klanın seviyesini yükseltmek için. Burada da aslında bir arkadaşlar tam olarak bir açıklama yok. Bunun da yolunu ben çözdüm. Yani klasik maç atıyorsun sen, sonra giriyorsun bakıyorsun XP yükseltmemiş, XP yükseltmemiş. Bu aslında tam manasıyla bu değil arkadaşlar. Şurada gördüğünüz klan eğitimi var ya. Onlara abi klanın bütün üyelerinin bir gün tamamlaması lazım mutlaka. Mesela bugünün görevi neymiş abi? Kelle avcısı 100 metre. Yani 100 metreden birini sürekli vuracaksın. Bunu her bir klan üyesi, yani bizim klan toplam kaç kişi abi? 60 kişi. Bu görevi yapacak ki klan TP kazanacak abi. En önemli etmen bu klanın TP kazanması için, XP kazanmak için. Yani şu sarı barı yükseltebilmeniz için arkadaşlar bir kere her bir klan üyesi 60'ta 60 bunu yapmak zorunda. Onu da nereden anlayabilirsiniz abi? Şuraya bastığınızda arkadaşlar kariyer sıralaması diye bir yer açılıyor. Mesela burada tüm hafta var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cumartesiden cumaya kadar. Hani mesela cumartesi ne görevi vermiş? Can dostu. Klan oyuncularıyla tamamlanan klasik maçlar. Abi 60 kişi de hani klandan herkesle bir oyun oynayacak, o günkü görevini yapacak. Gördüğünüz gibi abi bizim klanın toplam sadece 16 kişisi bu görevi yapmış. Yani biz neredeyse 44 kişilik bir XP kaybetmişiz. Klandaki 44 kişinin birbiriyle etkileşimi yok.
Biz o gün mesela hiç klana XP kasamamışız abi aslında. Klanı level arttıramamışız. Hani bunu nasıl yapabilirsiniz? Klandaki 60 oyuncunun veya hani sizin klanın seviye 5 ise 50 oyuncunun da birbiriyle oyun oynamasını sağlamalısınız arkadaşlar. Onlarla sürekli iletişim halinde olmalısınız. Pazar günü verilen göreve bakalım. Deneyimli mücadeleci. Bunu tüm klan üyeleri yapabiliyor abi. Bu görevi herkes yapabilir. Çünkü 30 dakika boyunca hayatta kalacaksın abi. Gördüğünüz gibi 46 kişi yapmış bu görevi. Ben de pek klasik maç atamadığım için bu ara 43. sıraya yerleşmişim. Ama eğer 14 kişi daha o gün klanda aktif olsaydı abi daha hızlı yapabilirdik belki. O gün daha iyi XP kasabilirdik klana. Bunu da bu şekilde kontrol edeceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde buradan bunları kontrol edip notlarınızı alabilirsiniz arkadaşlar. Hani görevlerini az yapan oyuncuları klandan atabilirsiniz. Bugünkü görevi toplam 35 kişi yapmış benim klanımda. Aşağı doğru iniyoruz. Hatta 37 kişi son. 23 kişinin daha bu görevi yapması lazım ki benim klanımın 12.608 olan sarı barı biraz daha yükselebilsin. Bugün biraz daha klanıma XP kazandırayım. Abi sizin burada gördüğünüz hedef yerinde kişisel enerji hedefi var ya, klan enerjisi. Bu sadece klanın sıralaması için abi. Sadece klanın dünya çapında ve haftalık çapında sıralamasına katkıda bulunmanız için abi. Yoksa bunun klanın level arttırmasına hiçbir katkısı yoktur arkadaşlar. Ya gerçekten bu dediğimi yaparsan abi klanın çok hızlı bir şekilde gelişecek ve level atlayacak. Bu da bu hediyeleri almak için önemli. Klasik klan, işte Evo alanı klanı veya RP klanı, bir tane de dengeli klan var. Ve de bunu sadece klan etiketini sezon başında değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela Royal Pass 17. sezon bitti. 18. sezona başladık. O zaman sen klanının etiketini değiştirebiliyorsun. Mesela şu an ben değiştirmek istesem gördüğünüz gibi değiştirilmiyor abi. Hani tamama basamıyorsun. Sezon başı seçeceksin. Sezon başı neyse o şekilde devam edecek. Bunu genelde herkes klasik klan seçiyor. Çünkü ne kadar çok klasik maç atarsan o kadar çok klana enerji kasıyorsun. Bu da senin dünya çapındaki sıralamanı belirliyor abi. Veya RP klanı seçersen abi, klandaki herkeste Royal Pass varsa, Royal Pass görevlerini çatır çutur yapıyorlarsa veya kutu kırıyorlarsa RP klanı da seçip enerji toplayabilirsin. Daha çok da toplayabilirsin hatta. Ben önümüzdeki sezon dengeli seçmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım, hem bizim klandakiler ev alanı yapıyor, RP'si olanlar da var. Hem de klasik var. Bakalım belki daha fazla enerji kasarız. Daha önde olabiliriz. Bunun sıralamasına da şu şekilde bakıyorsunuz arkadaşlar kastığımız enerjiye. Klasik olarak bizim klan şu anda bu hafta 485. sırada. Sol altta kendi klanınızın sırasını görebilirsiniz. Sezonda da arkadaşlar dünya çapında ilk 200'deyiz klasik klan olarak. Çünkü klanımdaki her bir oyuncu aktif, sürekli oynuyorlar oyunu. Ama dediğim gibi oyunu oynasalar da oyunu oynamaları önemli değil. O görevleri herkesin yapması lazım arkadaşlar klanda. 60'da 60'ı da klan görevini yapacak ki klan hızlı level atlayacak.
Bu sadece dünya sıralamasına girmek için arkadaşlar. Ve ilk 100'e girerse klan dünya sıralamasında şu şekilde şöyle ödüller veriyor arkadaşlar. 10. sıra ödülüne de ilk 10'a girerseniz mesela şöyle 2000 AG neredeyse 200 UC veriyor arkadaşlar. Hani bayağı da güzel bir ödül bence. Bir de şöyle bir tek alabiliyorsunuz. Klasik klan gediklisi diye bir ünvan. Bu ünvan da 60 gün süreli. Hani enerji kasarak sadece bu dünya sıralamasına oynarsınız arkadaşlar. Bir de şu bilgiye geldiniz mi abi? Gördüğünüz gibi hani klanınızda haftalık enerji ve sezonluk enerji kasan üyeleri görürsünüz. Hani bunun size tek katkısı da abi. Mesela şu adam en alttaki benim adamım mesela Claylina. Haftalık enerjisi 54 ama benim için önemli olan görevleri yapıp yapmadığı. Haftalık enerjisi çok yüksek olan arkadaşlar kesin yapıyordur arkadaşlar görevlerini. Klan eğitimine tekrar geldik. Dediğim gibi hani eğer hiçbir gün görevini yapmayan adam olursa abi atın klanınızdan. Çünkü o adam sizin klanınıza XP kasmaz abi. Kasamaz. Bu da önemli bir bilgidir. Şöyle karşılaştırabilirsiniz mesela. En önemlisi abi şu can dostu görevi, dediğim gibi bu çoğu klanda atlanıyor. Hani söyleyin herkes en az günde klandan bir kişiyle oyun oynasın ki abi şu görev tamamlansın, klan XP kazansın. Diğer görevler bir şekilde oluyor klan görevleri. Ama bu genelde arkadaşlar eksik kaldığı için klan hızlı level kasamıyor. Şu klasik klan olayını da herkes anladı sanırım abi. Bu sadece dünya sıralaması için gerekli olay. Yani klanın level atlamasına hiçbir katkısı yok arkadaşlar bunun. Enerji kasarsan klana, klanın level atlamaz abi. Sadece dünya sıralamasına oynarsın. Haftalık enerjisi yükselir klanın. Ve de şu ödülleri toplamak için gereklidir bu enerji puanları. Klanın level atlaması için önemli olan klanın görevlerini tamamlaması abi. Klanınızın mevcudunu da hızlı level arttırmak için mutlaka maksimum seviyede tutun. Benim klanım 60'a 60. Ama klan görevlerini yapmayan arkadaşlardan da lütfen müsaade isteyin. Çünkü onlar sizin klanınızın geliştirmesini duraklatıyorlar arkadaşlar. Az önce 3 arkadaş daha görevini yaptı sanırım. 12.623 oldu abi bizim klan barı. Şu klan eğitimi kısmına geldik. Bugün mesela az önce 36 idi, gördüğünüz gibi 38 oldu arkadaşlar. İki kişi daha klan görevini yapınca şuradaki XP barımız yükseldi. 12.623 oldu. Arkadaşlar video bu kadardı. Verdiğim taktikleri mutlaka uygulayıp klanınızın seviyesini çok hızlı bir şekilde yükseltin. Herkes kendine çok iyi baksın. Görüşmek üzere.